Kime çekilir o?
İzmir, İzmir Ankara muhabbeti var diyorlar M H K'de, doğru mu?
Hı, evet.
İzmir, İzmir bölgesi var, Ankara bölgesi var ama bütün her şeyi M H K'de İzmir bölgesi tamamen, yani İzmir'e e, or, aynen bütün her şey buradan geliyor diyor.
Tamam. Organize oradan geliyor. Tamam. Tamam.
Şimdi federasyonda yapılan her şey ortada. İyisi de kötüsü de yapılan da yapılmayan da ortada.
Evet. Evet.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki işte şunu yapacağız ama kasa boş.
Evet. Heh.
Tamam mı? İşte bir e, planlama doğrultusunda bir yasa çıkartacağız, kanun çıkartacağız. İşte bir madde çıkartacağız ama çoğunluk sağlayamıyoruz.
Hı.
Kulüpler Birliği bize işte yarısı destek veriyor, yarısı destek vermiyor. Şimdi ne oldu? İşte sahaya çekme, sahadan takımı çekme cezası dokuz eksi puan yazıyor.
Evet.
dokuz puan siliniyor. Para cezası bu kadar diyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
E Fenerbahçe sahada çekildiği zaman yapsaydım bunu.
Evet.